Al onu. Hadi kazan şu maçı. Of ya. Ver bir de ben deneyeyim. Sıra bende. Oyun kolunu da oyunu da paylaşmalısın. Oyun konusunda bencillik yapmayı kes. Aa, bunu gördün mü? Bir şeyler oluyor. Olamaz. Amanın, neredeyiz biz? Yok artık, halimize bak. Minecraft dünyasındayız. Hey, o da ne? Ah, sanırım oyunun içindeyiz. Oo, şuna bak, Candy Crush gibi. Bu kolay olacak. Pekala, şunu şuraya götür, şunu da buraya. Bak aynen dediğim gibi kolaydı. Bir dakika. Ay, ne oluyor ya? Aptal şekerler. Sanırım o kadar da iyi değilmişim. Vay canına, gerçekten de hiç iyi yapmamışsın. Ben hallederim. Hey, ben yapacağım dedim. Sen şansını zaten denedin. Bütün şekerler nasıl üstüne yığıldı unuttun mu? Sen de bir şey duyuyor musun? Aa, hayır, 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 hayır. Oyunu bitirmemiz gerek, ne yapacağız? Ha, bir fikrim var. Sen ne yapıyorsun? Müzik yapmanın sırası değil. Hey, bak bir kılıç. Evet, bize tam olarak gereken bu. Oo, elime de tam oturdu. Pekala, ben onları uzak tutayım. Sen de oyunu bitir. Ben bunu yapabilirim. Yapabileceğimi biliyorum. Bunu gördünüz mü? Evet, artık bir kılıcım var. Şunları kovalama vakti. Hayır! Orada iyi misin? Seni akladım. Seni de. Aa, olamaz. Birini kaçırmışım. Şimdi hallederim. İşte. Daha da fazlası geliyor. Sorun değil ama çok iyi gidiyorum. Bu doğru. Gelin bakalım. Hah, ordu halinde gelmişler. Bunu da hallettim. İşte bu da şuraya. Tamam, başardım. Beni duyuyor musun? Geçtim. Neredesin? Ne dedin? Seviyeyi geçtin mi? Harika, o zaman artık şu savaşı bitirelim. Alın bakalım kötü yaratıklar. Bu mudur? Hepsini akladın mı? Kazandın mı? Evet, pekala geliyorum. Ah, işte geldim pekala. İçine atlamaya hazır mısın? Hadi. Vay canına, burası çok daha farklı. Bir dakika, Mario gibi mi görünüyorum? Ben de Lara Croft gibi olmuşum. Hadi biraz mezar yağmalayalım. Aha, peki sen öyle diyorsan. Tam olarak nereye gittiğimizi biliyor musun peki? Oo, ne güzel bir ağaç. Aa, bir dakika. Kaybolmadığımızdan emin misin?
Bu bayağı büyük bir orman gibi görünüyor. Vay canına, burası gerçekten de çok güzel. Hey, şuna bak. Hey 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 hey, hiçbir şey alma. Tamam, haklısın sanırım. Ama belki azıcık dokunabilirim. Ay, fena canımı yaktı. Ne demiştim sana? İyi, tamam, haklıymışsın, üzgünüm. Amanın, şimdi ne oluyor? Kötü bir şey olmasına karşı hazırlıklı ol. Aa, bu da ne ya? Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Kaç! Daha hızlı, daha hızlı devam et. Bizi yakalamasına izin verme. Hala peşimizde mi? Koş, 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 koş. Ah, olamaz. Ayağım takıldı. Kaldırdım seni, hadi. Nasıl bu kadar hızlı olabiliyor ya? Bir dakika. Hangi yoldan gitsek? Gel bu tarafa gidelim. Hayır, aslında bu tarafa gidelim. Dur, pekala, orada kal. Şimdi bizi fark etmeyeceği şekilde poz verelim. Ah, aman tanrım, hiç bu kadar korkmamıştım. Vay canına, o aptal canavarın bu numaraya kandığına inanamıyorum. Ne kadar aptal olduğunu düşünebiliyor musun? Yine de bayağı korkutucuydu. Olamaz. Canavar geri döndü değil mi? Şimdi ne yapacağız biz? Neyse ki şimdi başka bir dünyadayız. Yok artık. Ne kadar havalı göründüğüne baksana. Evet, öyleyim. Aa, sen de bayağı ilginç görünüyorsun. Of ya, niye her seferinde saçma sapan görünüyorum? Aa, bir şeyler oluyor sanırım. Bu kim acaba? Sanırım şuradan gitmeliyiz. Önce sen git. Çok da cesurmuşsun ha? İyi peki. Pekala, anlaşılan bir dövüşe başlıyorum. Kesinlikle kazanabilirsin. Ne kadar havalı göründüğünü hatırla yeter. Bu çok heyecan verici. Evet, tekme atmayı ve dönmeyi unutma. Yelpazeni kullan, yelpazeni. Hah, evet başardım. Zaten şüphem yoktu. Hey, aferin, harikaydın. Ha, kesinlikle harikayım. Hey, sinek oğlan, sıra sende. Bir dakika, ne? Ben de mi? Sanırım öyle. Hey, ne haber? Çok sert davranmasın ha. Pekala, aha, al bakalım. Bu çok saçma bir hamleydi. Hadi başlayalım. Şuraya uçuyorum, sonra da tekrar buraya. Oh, kaçma yeteneğim harikaymış.
Pekala, işte yeni bir hamle. Aa, o da ne öyle? Şöyle arkasına geçiveriyorum. Heh, şimdi azıcık itiyorum ve... İşe yaradı. Şimdi de halıya sarayım. Halıya sarılmış insan dürüm gibi oldu. Evet, hem de bunu havalı bir yelpazem olmadan yaptım. Bir dakika, bu da ne? Yine buraya dönmüşüz. Evet ama en azından artık sinek değilim. Kimin umurunda? Canavar buralarda bir yerlerde olmalı. Bak işte orada bizi bekliyormuş. Ah evet canavar. Ah, hey beni bekle. Amanın ah, bu yer çok yüksek. Hayır hayır olamaz. Canavar yaklaşıyor. Oradan atlayamam. Kaçmaya devam etmeliyim. Ay ya! Oh, neyse hala hayattayım. Amanın biraz daha kaçmalıyım. Git başkasını izle ya. Ay! Ah, tamam tamam. Bir kere daha hayattayım. Ah, yine mi? Başka bir şey yapmalıyım ya da başka bir yere kaçmalıyım. Of ya, beni yakaladı. Yine mi? Ah pekala, kaçmaktan bıktım. Of, bu işe yaramadı. Yine kaçmaya devam. Gidebileceğim bir yer olmalı. Şu yönü deneyeyim. Ha, keşke tek başıma olmasaydım. Kendimi yalnız hissediyorum. Belki buralarda bir yerde saklanabilirim. Yapabileceğim bir şey olmalı. Psst, hey Mario, buraya gel. Aman tanrım. Beni bulduğuna inanamıyorum. Bak, çıkış burada. Nihayet çıkalım artık buradan. Hey, evet koltuğumuza geri döndük. Canavar bizimle mi geldi yoksa? Ha, hayır, güvendeyiz. Al, istediğin kadar oynayabilirsin. Sen hangi oyunu yaşayarak denemek isterdin? Bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla eğlenceli video için kanalımıza abone olmayı unutma.